Sevgili yol arkadaşlarım, bu topraklarda adaleti, eşitliği ve hakça bölüşmeyi yeniden hakim kılmak için birlikte uzun bir yola çıktık. Son bir yılda Muğla'da partimizin oy oranını yüzde on dokuz yükseltirken sadece son otuz günde üye sayımızı yüzde on bir arttırıp dört bin sekiz yüz yeni üye ile baba ocağımızı daha da büyüttük. Bu başarıda emeği geçen kırk sekiz bin kişilik büyük ailemizin her bir ferdine ve ilçe başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Demokrasiye tüm kalbiyle inanan Muğlalılar olarak yirmi üç Mart'ta yapılacak ön seçimde partimizin Cumhurbaşkanı adayını belirlemenin gururunu yaşayacağız. Bu demokratik katılım sürecini başlatan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e teşekkür ediyor. Halka yeniden umut olan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na yürekten başarılar diliyorum. Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde emin adımlarla yürüyen partimizin ve milletimizin yolu açık olsun. Gel seç, tarihe geç.
Güçlü örgüt güçlü Muğla.